Şimdi Euler'le ilgili ilginç bir hikaye, hatta biraz komik bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Hoşuma gitti, paylaşmak istedim. Fermat'ın son teoremini bilirsiniz. A üzeri n artı B üzeri n eşit C üzeri n'in doğal sayılarda bir çözümü yoktur. 300 yıldan fazla sürdü bunun ispatlanması, bu teoremin doğruluğunun ispatlanması. Şimdi Fermat bu teoremi yazdığı dipnotların arasında başka bir yere n eşit 4 için bu teoremi ispatlamış. Sonsuz iniş yöntemiyle. Ve bu arada Fermat'ın başka bir teoremi daha var. Bütün asallar 4n artı 1 ve 4n eksi 1 formunda yazılabilir. Hatta 4n artı 1 formunda yazılan asallar iki tam karenin toplamı şeklinde bulunurlar. Şimdi Euler bu işin neresinde? Euler, Fermat'ın bu asal sayılarla ilgili olan teoremini ancak 7 yılda falan ispatlayabiliyor. Bu arada Euler tabii ki çok büyük bir matematikçi. Matematiğe katkısı yadsınamaz. 800'den fazla makalesi varmış. Ve daha sonra Fermat'ın n eşit 4 için yaptığı ispat yöntemiyle n eşit 3 için bu teoremin doğruluğunu ispatlamış. İlk kez Fermat öldükten 100 yıl sonra ilk kez bu teoremle ilgili bir adım atıyor. Bir gelişme sağlanıyor. Ve çok uğraşmış bu teoremi ispatlamaya yönelik. Fakat sadece bunu ispatlayabilmiş. Sanırım o noktada biraz kızmış, sinirlenmiş olacak ki kendisi de daha sonra ortaya şöyle a üzeri n artı b üzeri n artı c üzeri n eşit d üzeri n denkleminin doğal sayılarda çözümü yoktur gibi bir iddia atmış ortaya. Hatta bunu genellemiş. Bunu genellemiş, daha sonra bahsederiz nasıl bir genelleme yaptığından. Euler bu iddiayı attıktan 200 yıl sonra falan 1900 yılların ortasında bilgisayar yardımıyla bu teoremin yanlış olduğunu, bunun çözümünü bulmuşlar. Yani çözüm yoktur ifadesinin yanlış olduğunu keşfetmişler. Bence tatlış bir çekişme. Paylaşmak istedim. Görüşmek üzere.